Evet, neye bineceksin Alperen?
Lamborghini.
Hadi bakalım. Biz bunu Ferrari zannediyorduk değil mi?
Evet.
Al bakalım paralarını.
Ver.
At bakalım hadi.
Atıyorum.
Bir daha.
Ready, go.
Başladı. <laughs> Mutlu musun? Az önce binemeyeceğim diye üzüldün değil mi?
Ne?
Binemeyeceğim diye üzüldün mü az önce?
Ne zaman?
Az önce şimdi. Biz şimdi zamanımız yok. Abini okuldan almaya gideceğiz ya.
Evet.
Sonra abinle de gelelim, tamam mı? Bakayım arabana. Hmm.
Nasıl kornaya basıyor?
Bilmem, dene bakayım kornası nerede? Basmıyor mu? Bozulmuş mu? Az önce kapısını açıyordu çocuk. Nasıl açıyordu? Aç bakayım şu yan kapısını.
Açamıyorum ben.
Niye ya? Dene bakayım. Orada elini sokmak için yer var mı? Aa bak düğme var orada bir tane. Düğmeye bas, düğmeye.
Nerede?
Kırmızı bir düğme var. Heh, bas bakayım. Bastır yukarı doğru kaldır bakayım açılacak mı? Olmadı mı? Aa oldu. Evet. Wow. <laughs> Alperen inşallah büyüyünce böyle bir araban olur, değil mi?
Evet.
Çok havalı. <laughs> Wow.
Kapısını açıp da.
Evet, bilmiyorduk biz burasının açıldığını değil mi? Bu özelliğini bilmiyorduk. Biz o zaman geldiğimizde de sadece ışıklarına falan baktık. Çok güzel görünüyor diye. Süren bitecek birazdan. Şarkımızı söyleyelim mi yine?
Ne?
Bas gaza aşkım bas gaza. <laughs> Kim tutar seni bas gaza. Oh, dans et şöyle. Kıvır. <laughs> Ya Alperen. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Paramı kalmadı ama.
Burada hangi müzik çalıyor ya? Ninni gibi bir müzik çalıyor. Şöyle hareketli bir müzik koysalardı değil mi Alperen?
Benim
Uykun geldi mi?
Benim de evde var. Göstersene. Benim küçük topukum var. Göstereyim mi? Göster.
Ne almışlar arkadaşa? Popit mi almışlar? Biz de sana yeşil almıştık değil mi? Aa, küçük.